Apartman görevlisi çalıştırırken altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Güvenliği Yasası yönetmenliklerine uymak zorundayız. Bu nedenle bina görevlisinin risk değerlendirme formunu etüt edip aldığımız riskleri karşı tarafa bildirmemiz lazım. Güven, e, bina görevlisinin sigorta yükümlülüğünü yerine getirmemiz lazım. Bina görevlisinin iş kazasına uğramaması için kaygan zeminlere kayma önleyici bantlar yapmamız lazım. Bina görevlisinin dairesine yangın riskine karşı önlemleri almış olmamız lazım. Bina görevlisinin, e, kendi, e, başına cam silirken alması gereken tedbirleri, herhangi bir yer silerken alması gereken tedbirleri, herhangi bir, e, acil durumda binanın boşaltılması için alması gereken tedbirleri, yangın, deprem ve benzeri eğitimlerini aldırıp sertifikasyonunu yapmış olmamız lazım. Bina görevlisi iş risklerine karşı yönetici kat malikleri kurulunda tespit edilen işvereni sıfatıyla mütesevsilen sorumludur. Ve herhangi bir iş kazası bina görevlisinin, e, geçirmesi durumunda, e, kazanın vasfına bağımlı olarak yönetici yargılanır ve dört aya kadar hapse bile mahkum olabilir. Ölümle neticelenen bir kaza olduğu takdirde.